Araştırmacısı Musa Biçkioğlu İstanbul stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Ee, Orsan Başkanı Sayın Ahmet Uysal da bizlerle birlikte. Siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Sağ olunuz, çok teşekkürler. Ee, Ahmet Bey, şimdi e, şu an itibariyle e, tablo şu. Birleşmiş Milletler itidal çağrısı yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri kınıyor, itibal, itidal çağrısı yapıyor. Ama diyorlar her ikisi de Gazze'den eğer işte roket atılırsa İsrail savunma hakkına sahiptir gibi açıklamalar geliyor. E baktığımız zaman e, İslam dünyası mesela Arap e, ülkeleri e, Salı günü toplanacak. E, neden bekliyorlar? İlginç. E, İslam İşbirliği Teşkilatı aynı şekilde e, yani bir lütfen bir açıklama e, yapıyorlar. E, ne, ne, nasıl görüyorsunuz tabloyu?
Yani tablo bir acziyet tablosu maalesef. Yani İslam dünyası Osmanlı'dan sonra kendi gücünü toplayamadı. Arap dünyası daha da beter. Ee, ve bu bölge yani işgal altında bir anlamda. Bir kimisi doğrudan işgal altında, Filistin gibi. Daha önce bunu Cezayir yaşadı ve büyük bedel ödedi. Şimdi bazıları da dolaylı bir işgal ve sömürü altında giderek teslim olma noktasına doğru gittiler. Yani İsrail'le normalleşme, işte Trump'ın her dediğini yapma gibi bir anlayış ortaya çıktı son dönemde. İnşallah bu geri döner. Bunun belki öyle bir hayrı olur ama yani İsrail'in de iflah olmayacağı, yani normal bir ülke olamayacağı çok net ortaya çıktı. Ee, yani vatandaşına sürekli işte vatandaşı say dediği, yani Filistinleri işgal ettiği topraklardaki insanları diyor ki bunlar benim vatandaşım. Yani bunun bir diğer Yahudi'den farkı yok diyor ama uygulamanın öyle olmadığı, bunları her gün itip kalktığı, hatta ülkeden dışarı kaçırmaya çalıştığı çok net. Yaptığı zulümler, baskılar, Ramazan ayı, e, kutsal mekan dinlemeden, insan diye dinlemeden namaz kılarken saldırmaları vesaire. Yani çok pervasız bir duruma geldi. E, bu acı yani, bu çok e, makul bir şey değil, normal bir şey de değil. Başka bir bölgede böyle bir çatışma yok. Yani e, burada e, yani Filistinleri sıkıştırıp sıkıştırıp e, kaçırmaya çalışıyorlar. Yani mesciden kaçırma e, şeyi aslında sembolik yani. Mesciden kaçırdığı gibi aynı şekilde Filistin'den de kaçırmaya çalışıyorlar. Kudüs'ten, e, işte Gazze'den, Gazze'ye sıkıştırdılar tabii, hapsettiler ama diğer bölgelerden, işte Batı Şeria'dan, El Halil'den, Nablus'tan böyle Filistinlere tazyik yapa yapa ülke dışına, dışına kaçırmaya çalışıyorlar. Hatta Amerika buna kolaylık bile sağlıyor. Normalde Amerika'ya gitmek zordur ama Filistin'e gidecekse ona kolaylık sağlanır. Çünkü Filistin'i boşaltması, İsrail'in işini kolaylaştırması öngörülür. Böyle ma- maalesef bir şey durumu da var. Yani bir de Arap Baharı ile beraber, yani aslında Araplar tam bu işi toparlayacak bir fırsat ortaya çıktı. E bunu hem darbeci kanat veya eski statükocu kanat diyelim darbelerle, İran'da e, buna ters yönden, yani çatışmayı körükleyerek ve e, bölgeyi zayıflatarak işte hem Suriye, Yemen, e, Irak, Lübnan, diğerleri çok farklı değil. Arap dünyasının zayıflamasına e, yol açtı. Hatta bu korkuyla bir de dediler ki ya İran seni çok korkutuyor, canınızı okuyacak. Gelin bir de İsrail'le anlaşın dediler. Şimdi hani e, hani Arap rejimlerine kız, belki kızıyoruz ama İran'a da çok e, burada ben kızıyorum. Çünkü İran bu kavgaya girmezse İran da güçlü olacak, e, şeyler de güçlü olacak. Yani kararı örneğin Suriye'de e, Suriyelilere verse Suriye güçlü olacaktı. Demokratik bir Suriye. Mısır da aynı şekilde, Irak da aynı şekilde ama herkes perişan, can derdine düşmüş durumda. Dolayısıyla bölgenin zayıflatılmasında ve acziyetinde, İsrail'e yakınlaşmasında İran'ın da büyük vebali var. Bu hepimizin şeyi, yani sadece İran değil ama yani hepimizin e, sorumluluğu. E, bir anlamda iyi bir noktada değiliz yani maalesef. İsrail'in çok rahat olduğu, işte Trump'la bunu görmüştük ve bugün de Biden dönemini test ediyor. Yani hem seçimlere gitme ihtimali var bir yandan İsrail'in, hem de yeni Biden dönemini Trump'tan sonra aynı şekilde devam ettirme kredisi almaya çalışıyor. O alacaktır da yani Amerika fark etmez, ister Biden ister Trump olsun, e, aynı şekilde pervasız desteğini İsrail'e sürdürecektir. İşte utanırsa veto etmez. Veto ederse hani B M'den bir karar çıkacağı zaman eğer uluslararası kamuoyu toplanabilir bir karar alırsa, Amerika hani bunu çok ciddi görürse bazen utanıyor, veto etmiyor. Ama veto etmeyince de bir şey değişmiyor. Çıkan kararları İsrail uygulamadığı için, tanımadığı için yine hukuksuz bir durum devam etmiş oluyor. Yani böyle bir vahşi bir kapitalist şey dünyada, yani dünyadayız. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Yani bu sadece Filistinlilerin şeyi değil, yani mücadelesi değil.
Amin.
Sadece Arapların mücadelesi değil. Büyük ölçüde Müslümanların mücadelesi, onuru. Çünkü kutsal mekanla birinci kıblesine saldırı yapılıyor Ramazan ayında. Ama aynı zamanda insanlık şeyi, yani insanlık problemi var burada. Yani hiçbir başka toplumlara yapılmayan Filistinlere maruz görülüyor. Bu da hani insan vicdanını kanatan bir durum. Yani bunda uluslararası kamuoyunun tepkisi var tabii ki ama yani herkes e, yani yakın olmadığı için biraz da İslam düşmanlığı, yani bunda İsrail'in de çok payı vardır.
Evet.
Yani dünyada İslam düşmanlığını yaymak üzere Çin'inden Hindistan'a, Afrika'sına, Latin Amerika'sına kadar ciddi faaliyet gösterir İsrail bu İslam düşmanlığını yaymak için. Çünkü öyle olunca işte Filistin davasına ya bunlar hak ediyor, bunlar e, insan değil gibi bir e, görüş ortaya çıkmış oluyor bu İslam düşmanlığı yayılınca. Dolayısıyla yani hepsi, hepsi birbirine bağlantılı ama bir insanlık sorunu da var, o da e, net yani uluslararası vicdan da buna e, pek razı değil. Yani ciddi tepkiler de geliyor ama bizim öncelikle buna karşı güçlü ve dirençli olmamız lazım.
Şimdi burada e, tabii artık iş romantizmi geçmiş durumda hocam.
Evet.
Ee, işte sabahtan beri konuşuluyor. X bir kişinin bu işe tepki göstermesi, sanatçının tepki göstermesi. Ya bir dakika. Mekke, Mescid-i Haram, Musa Biçkioğlu bir numaramız. İslam dünyasının bir numarası. Medine, Mescid-i Nebevi, Peygamber Mescidi, İslam dünyasının iki numarası. İlk kıblemiz Kudüs, Mescid-i Aksa. Anlaşacaksak, konuşacaksak buradan başlayacağız. Şu anda canlı olarak izlediğimiz, hep beraber yayınladığımız ki e, orada <clears throat> olumlu haberler geliyor. Lokal anlamda olumlu haberler de geliyor. E, Cuma Mescidi ya da işte Kıble Mescidi dediğimiz e, alanda e, geri püskürttükleri noktasında bazı haberler geliyor. Biraz sonra bakarız o haberler doğru mu değil mi diye de. Ya buraların hali bu mu olmalıydı? Yani Kıble Mescidi e, gidenler bilir, gitmeyenler de resimlerinden bilir. Şu e, Mescid-i Aksa alanı içerisinde en mübarek yerlerden bir tanesi. Şu anda hali bu mu olmalıydı? Biraz sonra belki gelir. Ben e, yayın sırasında da takip ediyorum. O ortada e, güzel çeşme vardır ya Musa Biçkioğlu, Kubbetü Sahra ile şeyin ortasında Selahattin Çeşmesi.
Evet. Aha. Selahaddin'in çeşmesi.
Ya onun çevresi şu anda darmaduman olmuş. Bu mu olmalıydı? Yani Kubbetü Sahra'nın çevresi şu anda duman içinde. Gaz bombaları atılıyor. E, bunlar çiçek değil Musa Biçkioğlu'nun e, tabirleri. Bunlar çiçek değil. Bunlar İsrail'in çiçekleri değil. Böyle mi olmalıydı şu anda orada e, ortam? Yani bizim e, en önemli mescidimiz, İslam dünyasının en önemli mescidi şu anda bu halde mi olmalıydı? Bu mu yani yapabileceğimiz, hepimizin yapabileceği şey bu mu? He ne yapalım? Kılıçları çekelim. Hayır. Kılıçları çekmeye değil. Aklımızı kullanmaya, planlı hareket etmeye ihtiyacımız olan en önemli zamandayız şu anda. Musa Biçkioğlu, yani şimdi biz, e, ben utanıyorum şu anda bu, bu yayını yapmaktan dahi utanıyorum ya. Zuldür yani e, bir Müslüman.